Hepinize merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz, mezarlık oyuncuları kim, konusu ne? Netflix'in yeni yerli dizisi Mezarlık nerede çekildi? İkinci sezon gelecek mi? Konusu ne? Mezarlık Netflix'in yeni yerli yapımı olarak karşımıza çıkıyor. Yapımcılığını Evren Oğuz'un, yönetmenliğini Abdullah Oğuz'un yaptığı, hikayesini Özden Uçar, Onur Böber ve Evren Oğuz'un birlikte yazdığı dizi. Aksiyon ve polisiye türündedir. Yerli Netflix orijinal yapımı olan Mezarlık dizisi oyuncuları ve konusu merak ediliyor. Yeni yayına giren Mezarlık kaç bölüm, ikinci sezon gelecek mi soruları aratılmakta. İşte dizi hakkında aratılanlar. Mezarlık dizisi Netflix'in son yerli yapımı olma özelliğini taşıyor. Türkiye'de çok sevilen polisiye türünde yayına giren dizi. Kadın cinayetleri üzerine yoğunlaşıyor. Ön yargı ve toplumsal sorunlar üzerine eleştirel yapım olması bekleniyor. Mezarlık kaç bölüm? İkinci sezon gelecek mi soruları aratılmakta. Peki, mezarlık konusu ne, oyuncuları kimler? İşte detaylar. Mezarlık dizisi konusu. Polisiye cinayet temalı dizinin konusu şöyle. Kadın cinayetlerine odaklanan bir ekibi yöneten komiser Önem'in karşısındaki en büyük zorluk elindeki vakalar değil. Bu cinayetlere ön yargıyla yaklaşan erkeklerdir. Mezarlık dizisi oyuncuları: Birce Akalay, Olgun Toker, Şehsuvar Aktaş, Hakan Meriçliler, Kubilay Penbeklioğlu, Berna Öztürk, Sezgin Uzunbekiroğlu, Cem Sürgit, Baran Güler, Elif Sevinç, Burak Sarımola, Bora Karakul. Mezarlık dizisi şimdilik dört bölüm yayınlandı. Beklenen sorular arasında ise, dizinin devamı gelecek mi, gelmeyecek mi? Tam bir bilgi olmamasına beraber, izlenmelere göre dizinin devamı gelebilir. Yani zaten bilindiği üzere, Netflix'te bir sürü Türk dizisi var. Ve hala devam etmekte olanlar var. Eğer bu dizinin de izlenme oranı yüksek olur ise bu dizinin devamı gelebilir. Peki gelirse ikinci sezon nasıl olacak, o da belli değil daha. Evet, şimdi ise sizlere birkaç dizi izleyici yorumları vermek istiyorum. Birinci yorum, Netflix yapımı dört bölümlük dizi, Birce Akalay başrolde başladım bakalım. Şimdilik iyi gidiyor, henüz birinci bölümdeyim, izledikçe güncellerim. İkinci bölümün sonuna geldim, gerçekten emek verilmiş, oyunculuklar gayet iyi, konu zaten muhteşem. Her bölüm film tadında, Birce Akalay'ın oyunculuğunu çok sevdim, izlediğim ikinci dizisi daha öncekiler için bir şey diyemem ama Kuş Uçuşu ve bu dizide oyunculuğu çok doğal geldi bana, büyük oynamıyor, sakin ve gerçekçi bir tarzı var. Aslında bu dizide bütün oyunculuklar hoşuma gitti. Son yıllarda izlediğim en güzel yerli yapım diyebilirim, en son kırk altı dizisini beğenmiştim, yıllar sonra bu dizi gerçekten sardı beni. Bu tarz yerli yapımlar artar umarım. Ve son bölümü de izleyerek bitirdim, son bölüm efsane, umarım devamı gelir, muhteşem bir yapım olmuş. İkinci yorum, toplam dört bölümden oluşan Netflix dizisi. Cinayet söz konusu olduğunda direkt olarak ilgimi çekiyor, Kanıt dizisini keyifle izlemiş birisi olarak yönetmenin Abdullah Oğuz olması ayrıca izlemeye değer kılıyor.
Dizide Birce Akalay'ın performansı beni tatmin etmemesine rağmen Olgun Toker'in performansı tam tersine keyif veriyor, bazı sahnelerde abartılmış bir feminizm gelse bile, bu ülkede kadına yönelik şiddete dikkat çeken yapımlara şans vermekte fayda var. yedi bölü on. Üçüncü yorum, dört bölümlük Netflix dizisi, bölümler iki saate yakın sürebiliyor ama bu sıkıcı olmak yerine her bölümü bir film tadına ulaştırmış. Kadın cinayetlerine odaklanan bir ekibi yöneten komiser Önem'in karşısındaki en büyük zorluk elindeki vakalar değil, bu cinayetlere ön yargıyla yaklaşan erkeklerdir. Netflix'in dizi için açıklaması buydu, ilk bölümü izledim, gayet tatmin edici buldum ve bu ülkenin gerçek bir sorununu incelemek kadın cinayetlerini daha da görünür kılmak adına çok iyi. Bunun ötesinde sadece sosyal sorumluluk olarak izleyin demiyorum, gerçek bir seyir zevki de alabilirsiniz. Birce Atalay da şahane oynamış. Gördüğünüz üzere izleyici yorumları bu şekilde. Dizi hakkında sizler neler düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı, bir dahaki videolarda görüşmek üzere, iyi seyirler.